Bu kadın çocuğunu arabasının açık camından hızlıca almak istedi.
I've decided to interview my parents.
Emniyet kemerini söktü ve kucağına alırken çocuğun eli bir anda cam kapatma düğmesine yanlışlıkla dokundu. O anda cam birden yukarıya doğru yükselmeye başladı.
If I was a color, what would I be?
Kadın nefes alamıyordu ve kadın kurtulmaya çalışsa da maalesef bilincini kaybetti, bu şekilde kaldı. Çocuksa ne olduğunu anlayacak yaşta değildi. Kocası onu kısa bir süre sonra fark etti ancak kadının bilinci kapanmıştı. Hemen camı kırdı ve ambulans istedi. Kadın beş dakika bu şekilde nefessiz kalmıştı ve kalbi durdu. Acı ve gerçek bir hikaye. Yaklaşık yirmi yıl önce buna benzer bir vakada benim çevremde yaşanmıştı. Sıcak bir yaz günü adam evinin önüne aracını park etmiş, camları yarı açık pozisyonda bırakmıştı. Daha sonra bu adamın oğlu arabanın yarı açık camından elini sokarak kilidi açmak istedi. Eli yetişmeyince birkaç tane taş bularak üst üste koydu. Artık boyu rahatça yetişecekti. Taşların üzerine bastı, kafasını arabanın içerine soktu, ellerini soktu. Tam arabanın kapısını açacağı zaman taşlar hareket etti. Taşlar kayınca çocuğun ayağı artık yere değmiyordu. Başı bu şekilde camın arasında kalmıştı. Ve ailesi onu bulduğunda maalesef çocuk çoktan ölmüştü. Bundan dolayı araç camlarına dikkat etmekte fayda var. Her ne kadar şimdiki araçlarda emniyet tedbirleri daha fazla olsa da bazen çalışmayabilir. İnsanlar böyle şeyler başlarına gelmeyince hiçbir zaman gelmeyeceğini zannediyorlar. Oysa yarın ne yaşayacağımızı bugünden asla bilemiyoruz.